Az önce de söylediniz ya, kemiklerde iyileşme bile zorlaşıyor diye.
Evet.
Şimdi bir de günümüzde implanttan bahsediyoruz. Peki diyabet hastalarının implant süreci nasıl oluyor, nasıl olmalı?
Şimdi şöyle, eğer bir hastanın diyabeti kontrol altındaysa sağlıklı bir bireyle implant tedavisindeki başarı oranında herhangi bir farklılık görülmüyor. Yani başarı oranı aynı şekilde son derece yüksek. Ama eğer hastamızın diyabeti kontrol altında değilse böyle bir durumda biz zaten dahiliye ya da endokrin doktoru ile konsültasyon yaparak çalışıyoruz. Yani 3 aylık kan değeri, hemoglobin A1C'sine sıklıkla bakıyoruz. Eğer o 8'in altındaysa herhangi bir riskimiz yok. Ama eğer 8 ila 10 arasındaysa yine bir tık riskimiz var ama onun üzerindeyse bu diyabetin kontrol altında olmadığı anlamına geliyor. Bu tarz durumlarda implant yapmıyoruz. Bir süreliğine öncelikli olarak diyabetin kontrol altına alınması gerekiyor. Burada hasta rutininde bir takım değişiklikler yapılabilir ya da ilacının dozları değiştirilebilir. Yani bunlar ayarlanabilir. Hani bunlar yapıldığı takdirde neyse ki diyabet kronik bir ve zor bir hastalık ama aynı zamanda da kontrol edilebilen bir hastalık. Bu da aslında bizim için bir avantaj sağlıyor. Bu şekilde yani her halükarda bir implant tedavisini diyabet hastalarında uyguluyoruz ama birinci şartımız diyabetin kontrol altında olması. Bu şekilde son derece rutinde uyguladığımız bir işlem diyebilirim.